Peker'in anlatıp belgelendirdiği büyük skandallar artık sadece toplumun önemli bir bölümünde konuşulmakla kalmıyor. Muhalefet de elini taşın altına sokuyor. Meseleleri daha ciddi boyutta ele alıyor, yargıya suç duyurularında bulunuyor. Savcılar şimdilik ortada görünmeseler de gelişmeler önemli. Özellikle de iki açıdan bugün ya da yarın ama mutlaka AKP iktidarı kolayca iddianameye dönecek bu ifşaların hesabını verecek. Kayda geçen bilgiler Türkiye'nin gelecek döneminde de bir başvuru kaynağı olacak. Yaptırımlar mekanizması oluşturulacak. Kaydedilen suçlar ve sorulacak olası hesaplar müstakbel siyasetçilerin de kulağına küpe, önüne bariyer olacak. Ortaya çıkan belgeli suçlardan ilginç bir biçimde analiz yapabilme şansımız da oldu. AKP iktidarının nevi şahsına münhasır yapısı gereğince 17-25 yolsuzluk dosyalarından hiç ders almadıklarını gördük. Tam gaz devam etmişler. Hiç açığa çıkmayacakmış gibi umursamaz davranmışlar. Kale bile almamışlar. Gördüklerimizden, çıkardıklarımızdan biri de şu oldu. 15 Temmuz darbesinin hemen ardından OHAL'le başlayan karşı darbe sürecinde Türkiye'yi hırsızlık ve gasp için kullanışlı hale getirmişler. Darbe sonrası sadece rejim değişmemiş, talan düzeni derinleşmiş, kamudan alıp AKP'liye vermek alışkanlığın ötesine geçip gelenek olmuş, mala çökülüp yeni sermayeler yaratmak işe dönüşmüş. Bu haliyle darbe gerçekten de bir beka meselesi ve Allah'ın lütfuymuş. Bugün itibariyle ise tanık olduklarımız bu tablo hepimizi dehşete düşürüyor. Kurumların içini boşaltmışlar. İhalelerde hiç hız kesmemişler. Büyük rüşvetlerle iş yaptırmışlar. Spekülasyonlar aracılığıyla mağdurlar yaratırken servetlerine servet katmışlar. İki AKP'li bir araya kamuya hizmet için değil, haksız şekilde kendi kasasını doldurmak için gelmiş. Yolsuzluklar, hırsızlıklar Erzurum'dan Samsun'a AKP'li vekillerin ortaklıklarıyla uzamış. Kirli kasalar başka şirketler üzerinden vergi cenneti Malta gibi yerlerde veya İngiltere gibi ülkelerde boşaltılmış. Paralar böylece yıkanmış. Katları bir kenara bıraktık. Meğerse yatı olmayan AKP'li bile bulmak çok zormuş.
Yolsuzlukların arş-ı alaya yükselmesi AKP'lileri de rahatsız ediyor artık. Fakat rahatsız olanları kategorilere ayırmak lazım. Samimi olan AKP'liler var. Şu dönem bitse de gitsek kurban keseceğiz diyenler. Yolsuzluğu olanın yerine beni koy diye sırasını bekleyenler var. İlk dönem AKP'si sütten çıkmış ak kaşık diyen takiyeciler ve başımıza kim bilir neler gelecek diye korkanlar, endişelenenler. Bu çatlaksa bundan iyi çatlak bulunmaz. Takiyeci ve endişelilere iki çift laf söylemek lazım. AKP'nin ilk dönemleri tertemizdi, Erdoğan iyi, çevresi kötüydü edebiyatı çok can sıkıcı bir hale almaya başlamadı mı? Tek adam düzenini kuran Erdoğan değil miydi? Kirli çarka özendiren de aynı şahıs olmadı mı? Bu hafta itibariyle yolsuzluğa bulaşan iki Cumhurbaşkanı danışmanı adadan ayrılmadı mı? Yakın geçmişe gidip şunu sormak abes mi kaçar? O meşhur sıfırlama konuşmasını Erdoğan ve oğlu yapmamış mıydı? Daha gerilerden gelen dosyalarda İBB yolsuzlukları, Akbil ve doğalgaz skandalları yok muydu? AKP'nin hırsızlıklarından da, yolsuzluklarından da, yalanından da, talanından da gına geldi. İçerideki takiyeciler ne diyor? Geçmişteki temiz günlere dönmek lazımmış. Hangi temiz günlermiş onlar? 20 yıl önce yolsuzlukla, yoksullukla, yasakla mücadele sloganları atıyorlardı. Bugün yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklar tarihine geçtiler. AKP'nin ise bir ak günü bile geçmedi. Kendileri de farkındalar.